Merhaba arkadaşlar, T D Burak Akademi kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Dil Bilgisi kampımızın yedinci günüyle birlikte sizlerleyim. Sözcük türleri konusuna bir giriş yapmıştık. İsim konusunu, sıfat konusunu işlemiştik. Bugün ise zamir konusuna giriş yapacağız. Zamir konusunu işleyeceğiz. Oynatma listemizde Türkçe sorularında zorluk çeken, ben dil bilgisi konusunda zorluk çekiyorum diyen, sıfırım diyen arkadaşlarımız için e, videolarımız, derslerimiz var. Oradan faydalanabilirler. Hız kesmeden ders içeriklerimiz gelmeye devam edecek. Abone olursanız sevinirim. Sözü çok uzatmadan hemen dersimize geçelim. Evet, zamir konusuna baktığımız zaman gördüğümüz üzere tabloda iki ana başlık görmekteyiz. Bir, kelime halindeki zamir ve ek halindeki zamir. Aynı zamanda yazım kurallarıyla da ilgili olduğu için, özellikle ek halindeki zamir yazım kurallarıyla da ilgili olduğu için biz yazım kuralları dersimizde de bunlardan bahsettik. Oradan da yine faydalanabilirsiniz. Şöyle kelime halindeki zamirlere baktığımız zaman kişi şahıs zamirlerini görmekteyim. İşaret zamiri, belgisiz zamir, soru zamiri ve dönüşlülük zamiri olarak karşıma çıkmakta. Ek halindeki zamir, dönüşlük zamirine şöyle bir yıldız atalım. Yıldız atalım, önemli. Ek halindeki zamirlerde ise iyelik zamirleri ve ilgi eki zamiri olarak karşımıza çıktığını görmekteyiz. Hemen kişi ve şahıs zamiriyle başlayalım. Ben, sen, o, biz, siz, onlar gibi ifadeleri görüyoruz burada. Demek ki bunların cümle içerisinde kullanılması kişi şahıs zamirleri olarak karşımıza çıkıyor. Kişi zamirleri insan adlarının yerini tutan zamirlerdir. Size ben yardım ederim, o sana mektup göndermiş gibi ifadelerde gördüğünüz üzere zamirlere yer verilmiş. Burada ben zamirini görmekteyim, o zamirini görmekteyim. Peki bunlar ek alabilir mi? Alabilir tabii ki de. Burada gördüğünüz üzere siz zamiri yönelme hal eki almış. Yani burada ilk cümlemizde iki adet zamir görmekteyim ben. Alta geçtiğim zaman o ve sen ifadelerini görüyoruz. Burada ilk dersimiz olan, ilk ders videomuz olan e, ses bilgisi konusunda bahsetmiştik. Türkçe'de ünlü değişimi sadece iki kelimede gözüküyordu. Sen ve ben kelimelerine gözüküyordu. Bu kelimeler bu kelimeler yönelme hal eki aldıklarında, A da olabilir, A, E yönelme hal eki aldıklarında ne oluyordu? Bene, bena şeklinde söylenemeyeceği için ne yapıyorduk biz bunu? Bana şeklinde kökte bir değişiklik yapıyorduk değil mi? Biz buna ne diyormuşuz? Ünlü değişimi ifadesini kullanıyorduk. Yine aynı şekilde sana şeklinde bunu yazıyoruz. Ünlü değişimi olarak ifade ediyoruz. Burada da yine aynı şekilde sen ifadesi yönelme hal eki almış ve sana şekline dönüşmüş. İkinci cümlemizde de yine iki tane kişi şahıs zamiri karşımıza çıkıyor. Önemli bir notumuz var burada. Şahıs zamirlerinin yerine kullanılabilen ama esas olarak şahıs zamirleriyle birlikte kullanılarak cümledeki anlamı pekiştiren kendi zamiri vardır. Bu zamire dönüşlülük zamiri de denir. Evet, dönüşlük zamirine tablomuzda bir başlık atmış, pardon yıldız atmıştık.
Şöyle söylemeye çalışıyor burada. Eğer diyor şahıs zamiriyle birlikte kullanıldığı zaman diyor pekiştirme anlamı katar diyor. Pekiştirme anlamı katar diyor. Biz buna da dönüşlülük zamiri adını veriyoruz diyor. Sorularda karşımıza çıkabilir. Aşağıdakilerden hangisinde dönüşlülük zamiri vardır veya yukarıdaki metinde hangi işte işaretlenen cümleler arasında hangisinde bir dönüşlülük zamiri kullanılmıştır gibi ifade olduğu zaman işte biz burada kendi kelimesini aramamız gerekiyor. Kendi ifadesi dönüşlülük zamirinin karşılığıdır arkadaşlar. Kendim, kendin, kendisi, kendimiz, kendileri, kendiniz gibi ifadelerin hepsi dönüşlülük zamiri içerisine dahil olur. Yani ek alabilirler. Peki ben bunu ben yaptım değil de kendim ben yaptım dediğim zaman, hatta cümleyi toparlayalım. Ben kendim yaptım. Daha anlatım bozuk olmasın. Ben kendim yaptım gibi bir ifade kullanırsak peki. Yani şahıs zamiriyle ben şahıs zamiriyle birlikte, kişi zamiriyle birlikte, dönüşlük zamiriyle birlikte kullandığım zaman ne yaptığı cümledeki anlamı pekiştirdi arkadaşlar. Pekiştirme anlamı da kattığını burada söylemeye çalışmışız. Önemli bir not. Böyle kıyıda köşede kalmış ve tek bir kelimeden oluştuğu için soru olarak karşımıza her zaman için çıkma ihtimali, çıkma potansiyeli olan bir başlık arkadaşlar, dönüşlülük zamiri. Peki bir de burada dikkatimiz var. Kendi zamiri bir isimle veya bir şahıs zamiriyle birlikte kullanıldığında pekiştirme görevi üstlenmiş olur. Üstteki notumuzu dikkat diye tekrar size yazmak istedim ki aklımızın bir köşesinde cebimizde olsun ve uzaya çıkaracak notlarla birlikte, dikkatlerle birlikte soruları halledelim. Tüm soruları ben kendim çözdüm ifadesinde pekiştirme görevi, pekiştirme görevi kullanılmış oldu. Devam edelim. İşaret zamirleri, isimleri yerini işaret yoluyla göstererek tutan zamirlerdir. Gösterme adılları tekil ve çoğul olarak kullanılabilir. Evet arkadaşlar, burada adıl kelimesini bilerek kullandım. Zamirin bir diğer adı, zamirin bir diğer adı adıl olarak karşımıza çıkıyor. Sorularda, testlerde, denemelerde yine adıl ifadesinde karşılaşabilirsiniz. Asıl işaret zamirleri bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlardır arkadaşlar. Devam ediyoruz. Burada sık kullanılan işaret zamirleri karşımıza. Bunları bir tekrar edelim. Not almak isteyen, ekran görüntüsü almak isteyenler durdurabilir ve bunlar karşımıza işaret zamiri olarak çıkmakta. Bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, öteki, beriki, burası, şurası, orası, şöylesi, şöylesi, öylesi, bunu, şunu, onu, burada, şurada, orada, buradan, şuradan, oradan, burayı, şurayı, orayı, buralar, şuralar şeklinde sıralıyoruz. Sesli bir şekilde sırayla söyledim ki aklımızda da bir, yani kulağımızda da bir aşinalık olsun istedim. Devam ediyoruz. Burada işaret zamirleriyle birlikte birkaç tane örneğimiz var. O dün bırakılmış. Şunlar neden dolabın üzerinde duruyor? Şu senin değil mi? Bunlar en sevdiğim kalemlerimdir ifadelerinde gördüğünüz üzere işaret ediyor değil mi? Bak o, şu, bu gibi ifadelerle işaret ettiğini görmekteyiz. O ve onlar zamirleri hem şahıs hem de işaret zamiri olarak kullanılmaktadır. O ve onlar insan için kullanılıyorsa şahıs, insan dışındaki varlıklar için kullanılıyorsa işaret zamiri olur. Sayfadaki yazılar küçülmesin diye dikkat başlığı atmadım ama buraya bir tane şöyle bir dikkat Diyelim. Arkadaşlar önemli. Yani aynı ifade cümledeki duruma göre farklı şekilde sınıflandırılabiliyor. Bir tanesinde kişi zamiri, bir tanesinde de işaret zamiri olarak karşımıza çıkabiliyor. Onun örneklerini de yine biz burada verdik. Onu ikna etti dediğimiz zaman kişi zamiri oldu. Değil mi? Bir kişiyi ikna etmeye çalışmış burada ve buradaki o ifadesi şahsın yerini tutmuş. Onu sattı dediğimiz zaman burada ise bir nesneden, bir eşyadan bahsediyor. O yüzden buradaki o ifadesi ise işaret zamiri olarak kullanılıyor. Onlar gitti dediğimiz zaman burada kişilerden bahsediyor. O yüzden burada şahıs zamiri veya kişi zamiri olarak kullanılmış. Onlar ekşi dediğimiz zaman meyve, sebze artık veya bir yiyecek olarak bahsediyor. Onun yerini tutmuş. Ve buradaki o ifadesi ise işaret zamiri olarak kullanılmış. Yani bir şahsın, bir kişinin yerine kullanılıyorsa kişi zamiri, eğer bir eşyanın, nesnenin, varlığın yerine kullanıyorsa işaret zamiri olarak karşımıza çıkıyor. O yüzden burada o kelimesine dikkat edeceğiz. Bir diğer başlığımız belgisiz zamirler. Arkadaşlar belgisiz zamirleri biz kodlarken belirsiz olarak diye kodlayabilirsiniz. Zaten çağrıştırıyor değil mi? Belgisiz, belirsiz zamirler olarak bir çağrışımı bize veriyor. Varlıkların yerini belli belirsiz bir şekilde tutan zamirlere belgisiz zamir denir. Yani netlik yok, kesinlik yok. Bir belirsizlik olması gerekiyor. Örnekler üzerinden daha net bir şekilde anlayacağımızı düşünüyorum. Burada öncelikle sık kullanılan biz belgisiz zamirleri verdik. Daha sonra örnekleri göstereceğim. Bazısı, kimi, çoğu, hepsi, birkaçı, birçoğu, tümü, tamamı, herkes, hiçbiri, biri falan şey gibi ifadelerin hemen hepsi kullanımına da baktığımız zaman belgisiz zamir olarak karşımıza çıkıyor. Tabii bunlar kullanım önemli. Çünkü belgisiz sıfat olarak da karşımıza çıkabilir. Burada biz kullanımını ve kelimedeki, daha doğrusu cümledeki anlamını ön planda tutmaya çalışıyoruz. Hemen örneklerimize geçelim kafamızı karıştırmadan. Herkes bu metni okusun dediğimiz zaman oradaki bulunan kişileri herkes kelimesi içerisinde toplamış değil mi? Yani oradaki kişilerin yerini herkes kelimesi tutmuş. Bir nesnenin, bir kelimenin, bir ifadenin yerini tutması gerekiyor değil mi zamir olabilmesi için? Herkes kelimesi oradaki bulunan kişilerin yerini tutmuş. Peki kaç kişi olduğu belli mi? Değil. üç kişi, beş kişi, dört kişi diyebilir miyim? Diyemem. İşte burada bir belirsizlik olduğu için ben buradaki herkes ifadesini ne olarak alıyorum? Belgisiz, belgisiz zamir olarak almak durumundayım arkadaşlar. Öğrencilerin çoğu futbolu sever ifadesinde buradaki çoğu ile kaç tane olduğu belirsiz olduğu için belgisiz zamir olarak ele alınmak zorunda. Gelelim şimdi daha demin sizin kafanız karışabilir dediğim ifadeye dikkat kısmına bakalım. Belgisiz zamir ve belgisiz sıfat karıştırılmamalıdır. Birkaç sözcüğü. Birkaç kedi geldi cümlesindeki önündeki ismi belirttiği için sıfattır. Arkadaşlar kediyi belirtmiş mi buradan? Belirtmiş. Tam olarak kaç tane kedi olduğundan bahsetmiyor ama kedi olduğu belli mi? Belli. Yani buradaki birkaç kedi ifadesinde kedi olduğu belli olduğu için biz burada birkaç kedideki birkaçı ne olarak alıyoruz? Sıfat olarak değerlendiriyoruz. Belgisiz sıfat olarak. Aşağıya geldiğim zaman birkaçı geldi cümlesinde ise ismin yerini tuttuğu için zamirdir. Yani burada kedi mi, köpek mi, tavşan mı ne olduğu belli değil. Ancak biz burada birkaçı dediğimiz zaman ne oldu burada da zamir olarak kullanıldı. Bakın aynı ifade cümledeki durumuna göre farklı anlamlar içerebiliyor. Hemen devam ettiğimiz zaman soru zamirleri.
Varlıkların yerini soru yoluyla tutan zamirlerdir. Kim geldi cümlesinde kim sözcüğü soru yoluyla bir varlığın yerini tutmuştur. Şimdi devam edelim. Diğer başlığımız ek durumundaki zamirler. İlgi eki ve iyelik eki olarak iki başlıkta sınıflandırmıştık. Bunların da maddelerini gördükten sonra zamir konusunu çoğunu halletmiş oluyoruz arkadaşlar. Devam eden içeriklerimizi soru çözümleri, A Y T edebiyat oynatma listesi ve küçük püf noktalardan oluşan Türkçe pratik bilgiler şeklinde oynatma listelerimizde gelecek. Abone olmayı o yüzden unutmayın. Hemen bakalım iyelik zamirleri isimlere getirilerek onların ait olduğu kişiyi bildiren zamirlerdir. Tekil, birinci tekil, ikinci tekil, üçüncü tekil ve çoğul, birinci çoğul, ikinci çoğul ve üçüncü çoğul şeklinde karşımıza çıkıyor. Burada alabilecekleri ekleri de yazdık. Örnekler üzerinden gidelim. Okulum dediğimiz zaman benim okulum. Yani okulun kime ait olduğunu belli etti mi burada? Belli etti. Okulun, senin okulun. Okulu, onun okulu, okulumuz, bizim okulumuz, okulunuz, sizin okulunuz, okulları, onların okulları şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani aslında biz burada benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gibi ifadeleri kullanmayıp bu ifadeleri ekler üzerinden cümle içerisinde, kelime içerisinde kullandığımız zaman, daha doğrusu kelime içerisinde kullandığımız zaman, yani şuradaki bizim ifadesini biz muza vermişiz değil mi burada? Umuz, okulumuz şeklinde. Sizin ifadeniz <clears throat> sizin şeklindeki ifadeyi okulunuz şeklinde, unuz şeklinde biz kelimemize yerleştirmişiz. Yani kelimemizde ekler içerisinde bir gizleme yapmışız. Biz bunlara ne diyoruz? İyelik zamirleri ifadesini kullanıyoruz gençler. Hemen devam edelim. Arkadaşlar eğer düzgün bir şekilde çalışmazsanız agalarınızla birlikte bu şekilde boşluğu izlersiniz. O yüzden sınavlarımıza iyi bir şekilde çalışacağız. Emek harcayacağız. Emeğimizle karşılığını inşallah sınavda alacağız arkadaşlar. Hemen örneğimiz var burada bir tane. Ona bakalım. Dedesi seni çağırdı. Kısacası isim tamlamalarının tamlananlarında bulunan eklere iyelik zamiri denmektedir. İyelik ekleri aynı zamanda iyelik zamiridir arkadaşlar. Dedesi. Kimin dedesi? E, onun dedesi değil mi? Onun dedesi ifadesindeki şuradaki si bizim işte burada iyelik zamiri dediğimiz ifadeyi karşılıyor ve bitişik olarak yazılması gerekmektedir. Devam edelim. İlgi zamiri. Cümlede daha önce geçmiş bir ismin yerini tutan ek halindeki ki zamiridir. Bakın arkadaşlar, Türkçe eklemeli bir dil değil mi? Ek halindeki diyorsa o zaman buradaki ki'yi benim nasıl yazmam gerekiyor? Bitişik şekilde, bitişik şekilde yazmam, pardon, bitişik şekilde yazmam gerekiyor. Bu zamir kendinden önce kelimeye bitişik yazılır. Yani ek halinde olduğu için. O yüzden ilgi zamiri bitişik şekilde yazıldığını unutmamamız gerekiyor. Yazım kurallarında sık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bizim arabamız sizinkinden eski. Şimdi burada bizim arabamız demiş değil mi? Sizinkinden eski derken sizin arabanızdan eski demeye çalışıyor değil mi? Yani araba ifadesini, araba ifadesi tekrar kullanmamış ve bu araba ifadesini şuradaki ki'ye yerleştirmiş. Buradaki arabayı bizim ne karşılıyormuş? Ki ekimiz karşılıyormuş. Doğru mu? Doğru. İşte o yüzden nasıl yazdım ben bunu? Bitişik şekilde yazdım. Hemen aşağısında ikinci örneğimize bakalım. Ece'nin telefonu eski, seninki yeni. Burada tekrar telefon ifadesini kullanmamış. Telefon ifadesini kullanmamış. Şöyle yazalım.
Telefon yazmamış. Ne yapmış? Ki'yi, ki'yi telefonun yerine kullanmış. Yani buradaki ki ekimize ne oldu yine? İlgi zamiri oldu. Ve ilgi zamiri nasıl yazılıyormuş? Bitişik olarak yazılıyormuş. Yazım kurallarında da sık bir şekilde karşımıza çıkıyor. Ve en önemlisi abone olmanız. Tabii ki de arkadaşlar bu içeriklerin devamı için bizim de ufak da olsa bir motivasyona ihtiyacımız var. Daha çok kitleye ulaşmak için, daha çok insanın faydalanması için e, abone olursanız sevinirim. Ancak e, dediğimiz gibi tek bir kişi bile faydalansa videolarımızdan, daha önceki videolarımda da bahsetmişimdir. Tek bir kişi bile faydalansa bizim için güzel, gurur duyucu bir e, durum oluyor. O yüzden abone olursanız, desteklerinizi verirseniz mutlu oluruz. E, bir sonraki içeriğimizde görüşmek üzere. Sıfırdan dil bilgisi kampımız hız kesmeden devam ediyor. İçeriklerimiz gelmeye devam ediyor. Daha hız kesmeden yine farklı içeriklerle birlikte karşınıza çıkacağım. E, eser özetlerimiz var. A Y T edebiyat içeriğimiz var. Bunun haricinde T, e, Türkçe pratik bilgiler içeriğimiz olacak. E, hız kesmeden devam edeceğiz. Arkadaşlar şiir incelememiz olacak. Yine müfredata dayalı olarak işte okuldaki derslerinizde de faydalı olabilecek şekilde, okuldaki edebiyat derslerinize faydalı olabilecek şekilde şiir incelemeleri derslerimize gelecek. O yüzden abone olmayı, yorum yapmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız, desteklerinizi verirseniz çok sevinirim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.